La seni. Oo, of abi, bu vuruş neydi ama? Bu vuruş neydi? Merminin gidişini gördünüz mü arkadaşlar? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant'ta kendimizi geliştirme yolunda <laughs> devam ediyoruz kaldığımız yerden. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar diyelim. Hemen şimdiki hemen avımıza çıkalım. Bak 0 kiliz. 0 kiliz 13 kill'den başlamışlar. Birincilik çok zor. Birincilik çok zor. İlkini aldık, ikinciyi aldık. Ver şuradan bir de can alalım. Adam gösterin lan bana. Bana adam gösterin lan. Bekle, aha. Gösterdiler de ben vuramadım. ISO nasıl vurdu lan beni? ISO nereden vurdu? Arkalamışlar diyecektim, yine arkalandık. Yine arkalandık arkadaşlar. Icebox haritası biraz bozuk bir harita sanki. Sen mi vurmuştun beni? Evet, kendisi vurmuş. İtiraf etti arkadaşlar. Neredeydi la? Şu. Deadlock. Merhaba Deadlock. Gösterin lan, çıkın lan. Bu ISO'yu halledeceğim ben. Bekle. O ISO'yu halledeceğim. O ISO'yla alacağım var. Çık. İşte böyle. Abi bir sakin olun. Her tarafım açıkta ya. Her tarafım açıkta, ben böyle. Hayır. ISO buralardadır yine değil mi? Seni ben alayım. Bekle. ISO buralardadır. O buraları mesken tuttuydu. Cypher. Cypher seni de öldürseydim. Neyse, sondan üçüncülüğe yükseldik arkadaşlar. İyiyiz sanki bir tık. Haydi. Tamam. Sondan üçüncüyüz. Sondan üçüncüyüz. Çıkacağız da daha. Aha ISO. ISO geçti. ISO geçti. Bekle. Deadlock bir sakin ol. ISO'yu vuracağım ya. Vuramadım. Canım azdı. Canım az olmasa vurmuştum. Canım az olmasa vurmuştum onu ha. Onu yollamıştım öteki tarafa ama. Senin yüzünden hep Viper. Viper hep senin yüzünden. Ne senin adından? Chamber. Chamber. Bekle bekle bekle. Şurada bir adam. Burada da bir adam varmış. Neredesiniz lan? Gözükün oğlum. Gösterin kendinizi lan. Gösterin kendinizi, vurayım. Bekle, Phantom'a geçeceğim. Phantom'a geçeceğim. Phantom'la niye kötü oynuyorum ben? Oh, 10 numara. Onu öldürme mi? Ne ara lan? Abi ne yaptın sen? Kayo ne yaptı? Kayo ile biz karşılaştık mı? Biz Kayo ile karşılaştık mı arkadaşlar? Hadi ISO. Abi Phantom'un niye kötü olduğunu şimdi daha iyi anladım. Phantom silah mı lan? Allah Allah. Sakin olun gencolar. Sakin olun. Kayo. Kayo birinciye. Son onu öldürmesi diyordu Kayo'ya değil mi? Cypher. Evet, sondan kaçıncıyız arkadaşlar? Ortalarda bir yerdeyiz. Diğer tarafa atsam kendimi. Sol tarafa atsam kendimi çok güzel olacak. Bekle. Bekle, ben atarım kendimi sol tarafa. Kendimizi geliştireceğiz. Geliştirmişizdir ha bunca zaman. Breach öldü de.
Nasıl öldü? Yani bir tık bilmiyorum. Kör vuruşu yaptık. Tamam, kendimizi sola attık arkadaşlar. Sol tarafa attık. Şimdi kendimizi bu sol tarafta, yani sol taraf dediğim şu yukarıdaki o sayacın sürenin oradaki sol taraf. Arkadaşlar. Oğlum 37 kilo aldı ya. Kendimizi burada korumamız lazım. Kendimizi burada korumamız lazım. Tamam. Tamam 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 dur. Bir hemen ardımızda. Bir hemen ardımızda. Bir hemen ardımızda. Burayı biraz sağlama almalıyız arkadaşlar. Aha, o iki kişi geçti bizi ya. İki kişi geçti ya. Bu Kayo durmaz ki. Kayo vurur. Kayo vurur. Kayo acımaz. Nereden vurdular la seni? Oo, of abi, bu vuruş neydi ama? Bu vuruş neydi? Merminin gidişini gördünüz mü arkadaşlar? Merminin gidişini gördünüz mü? Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.